Herkese merhabalar. Tekrardan kanalıma hoş geldiniz. Yine yeni, yeni bir video ile seslerleyim Arkadaşlar videomuza geçmezden önce eğer hala kanalıma abone değilseniz bana destek olarak kanalıma abone olup siz sesini açık bırakmayı unutmayın. Şimdi ise geçelim videomuza. Türkiye'nin sevilen yakışıklı oyuncusu Barış Ardışlı'nın yepyeni görüntüler geldi. Ardışlı'nın yeni görüntülerini sizlere sunuyorum. Umarım beğenirsiniz. Şimdilik benden bu kadar olsun. Sizlere iyi seyirler diliyorum. to